Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Lokum T V'ye. Ben L P S Lokum T V'den Renkli. Bu arada arkadaşlar L P S Lokum T V'nin yani adı, gerçek adı Ela arkadaşlar. Onu da söylemek istedim size. Ee, yani açıklamalar kısmında neden yazmadığımızı bilmiyorum. Herhalde unuttuk büyük ihtimalle ama L P S Lokum T V'nin adı, yani gerçek adı Ela. Evet. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir miniş bir emoji yapıyoruz. Daha önce gördüğüm kadarıyla yani hiç kimsede görmediğim bir video çekeceğim. Bir miniş bir emoji. Yani bu videoda tam dört tane minişi emoji bulacağız. Sonraki eğer sonraki videolarda da e, sırayla da her videoda dört minişi artık e, yapmayı düşünüyoruz. Yani çekeceğiz. Evet, yani e, demek istediğim şu, bu video tutarsa devam da çekeceğiz. Şimdi sizlere bir miniş bir emojiyi anlatayım. E, bir, ilk olarak bir tane miniş seçiyoruz. Biz tam dört tane miniş seçtik önceden. Evet. Sonra işte o minişlere göre ekranda emoji çıkacak. Tabii biz bu videoyu emojisi çekiyoruz ama siz izlerken emoji olacak yani. Ee, yani çok fazla yani diyorum. Her neyse. Sonuç olarak anladınız mı yani? Mesela bu böyle havalı bir minişse, nasıl diyeyim? Atıyorum benim gibi bir kuş miniş. Ona hangi nasıl bir emoji gider yani? Bir sürü emoji çeşitleri var. Ona göre işte onunla karşılaştırma yapacağız işte. İzleyince anlarsınız devamını. Evet. Sözü L P S Lokum T V'ye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, renkli size anlattı. Kalanını da biz anlatamadık. Renkli de anlatamadım. Ben de anlatamıyorum. Ee, ama video izleyince daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ee, ilk, ilk minişimiz olarak renkliden başlayalım. Renkli açılışı yaptığında. Evet. Renkliyi tanıyorsunuz. Kendisi bir, bildiğim kadarıyla tukan. Ama yani tukan mı emin değilim. Tukan diye bir kuş türü var arkadaşlar. Gagası renkli. Kendisi bir tukan kuşu. Ee, ona sizce hangi emoji gider ona bakacağız şimdi sizlerle. Ee, ben şuralara birkaç tane emoji şeyleri koyacağım yani. Böyle çoğu emojiyi koyacağım şuralara. Şu an görebilir misiniz? Bakın şöyle şöyle koymayı planlıyorum. Evet. Yani e, bence en çok şey gider bunu diye düşünüyorum. Hmm. Böyle buna mutlu, yani normal bir miniş olduğu için bunun o videolarda da oynatımda genelde hiç sorun çıkarmıyor. E, mutlu bir miniş olduğu için yani buna dişleri görünen işte Görürsünüz yukarıda dişleri görünen böyle gözleri açık, dişleri çoğunlukla herkesin kullandığı bir emoji işte. Onu koyacağız. Zaten e, ben arkadaşlar bu arada seçtiğim emojiyi minişin üstüne koyacağım bir de. Yani yüzüne koyacağım. Oradan daha rahatlıkla anlayabilirsiniz. Evet, bu minişe o emoji gidiyor. Şimdi ikinci minişimiz gelsin. İkinci minişimiz de en sonki videomda, bu arada onu da izleyin. Simli restoranda kaos videosunda sorun çıkaran polis. Ee, işte kişi. Onu da izlemeyi unutmayın bu arada. O da güzel oldu. Ablamla çektik bu arada. Evet. Kremayı biliyorsunuzdur. Benim bu video, bu kanala başladığımda ilk açtığım iş. Kendisi bir tembel hayvan. Ee, bu bence böyle nasıl desem rahat ama uykulu böyle. Çünkü soyadı da tembel. Rahat uykulu bir şey yani. Şunlardan yine minişin üstüne koyacağım. Böyle rahat, gözleri kapalı mı? Kapalı, rahat gülümseyen, yani uykulu ama ne yapacağını bilen bir e, emoji vardı. Onu koyacağım. Yani o, onu yansıtıyor bana göre. Evet. Krema da bitti. Sonraki minişimiz o zaman pamuk şeker gelsin. E, bu arada arkadaşlar buna da pamuk şeker diyorum ama değişebilir çünkü nedenini sormayın. Benim pamuk şeker isminde eski seriden bir tavşanım da var. Yani pamuk diye de arada değişiyor ama yani çok fazla yani diyoruz. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, ben çok fazla yani diyen bir insanım. <laughs> Bunun ismini ne koyacağım hakkında çok bir fikrim yok. Ama şu anlık pamuk şeker ya da şeker olur büyük ihtimalle. Neyse biz buna şimdilik şeker diyelim. Yani e, şeker olsun, evet, pamuk şeker. Tamam, okey, pamuk şeker. Onun diğerinin adı pamuk olur artık. Evet, çok fazla konuştuk yine. Her neyse. Bana bu miniş böyle e, mutlu ama böyle kokoş, böyle çok fazla umursamayan, nasıl anlatsam, ayakta da duramıyor bu arada miniş, bir tık çapı yamuk. Hah, durdu. Şimdi sırf dediğim için durdu. Ne, her neyse. Böyle ona böyle kokoş bir emoji bulamadım ama yani e, üzücü biraz. Ama onun yerine böyle o da bir gülen sevimli bir emoji olacak büyük ihtimalle. Prenses, böyle prenses gülüşü gibi, mutlu prenses gülüşü gibi <laughs> ayakta durmuyor. Bir şey olacak bu da, evet. O gördüğünüz, yukarıda gördüğünüzden yine minişin üstüne koyacağım arkadaşlar.
Pekala. Evet. Bu minişimiz de bitti ve şimdi sırada son minişimiz. O da şimşek. Ee, bana bu nasıl bir şey yansıtıyor? Bana bu havalı yansıtıyor yani. Ee, havalı bir emoji olacak. Evet, havalı, böyle havalı bakan bir emoji yine üstte gördüklerinizden o olacak. Onu da yüzüne yerleştireceğim. Ee, bunu da kenara koyalım. Ee, bu arada arkadaşlar bu ikisi ablamın minişi, bu arada haberiniz olsun. Bu ikisi de ablamın minişi. Çoğu kullandığım minişlerin bazıları ablamın minişi ama ablam oynamama izin verdiği için yani benim minişimmiş gibi duruyor ama ablamın minişi ama ben de oynuyorum işte arkadaşlar. Benim minişim onun minişi, onun minişi benim minişim gibi düşünün yani siz. Şimdi son kez hepsini dizip üzerindeki emojileri şöyle koyup göstereceğim. Ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, sizce en çok hangi emoji benzemiş? Yani hangi minişi hangi emoji daha çok benzemiş? Ee, evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.